Şirketin sahibi Hulk. Şirketin logosu bir tane kuş resmi. Şirketin ismi Hulk Kargo ve yani e, şirketin sahibinin ismi de Hulk. Evet arkadaşlar, uzun zamandan sonra uzun seslendirmeli bir video yapıyorum. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada sesim birazcık kesildi biliyorum. Bir de bağıramıyorum. Sesim kesildi işte arkadaşlar, hastayım. Oradan like atım, atmayı unutmayın arkadaşlar. Aslında hasta değil de böyle bu sesim kısıldı. O zaman hemen arkadaşlar başlayalım. Buradan geri tuşuna basacağız. Oynamak için başlaya dokunun basacağız. Buradan kapata basacağız. Buradan da ee, artık şunu seçelim arkadaşlar. Tamam, iş teklifleri Hulk oyna. <laughs> Hulk hiç Hulk'a benzemiyor ama neyse, tamam arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Siz de alttan kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri de açmayı asla unutmayın arkadaşlar. Evet, e, oyunun sesi çok var arkadaşlar. Niye böyle oldu? Evet arkadaşlar, böyle iyi. Şimdi buradan başla dur var ya arkadaşlar. Oraya basıyoruz. E, şimdi de şeyimizi alacağız. Kargomuzu alacağız. Hulk kargo önem taşır. Evet arkadaşlar, şey yapalım. Gidelim kargomuzu alalım. Ee, evet, burada inek var. Güzel. İnek ot yiyor. Ot mu niye yiyor artık, ne yiyorsa. Tamam, başlayalım arkadaşlar artık. Yani kargomuzu almaya başlayalım. Tamam mı kardeşim? Tamam tamam tamam. Hadi, hadi. Geçtim. Evet arkadaşlar, şimdi kargomuzu almaya gidiyoruz. İnşallah kazasız belasız. Kargomuzu sahibine götüreceğiz arkadaşlar inşallah. Paramızı da alacağız. Evet, güzel güzel güzel, evet. Evet böyle, evet, aynen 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 aynen. Ve evet, çok iyi. Kalan zaman sekiz dakika on bir saniye, on saniye arkadaşlar. Hızlı olmamız gerekiyor. Şöyle olsun bence kamera şeyi, tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan gideceğiz hemen. Ay pardon arkadaşlar, şunu döndüreyim, tamam. Başlayalım arkadaşlar o zaman. İnşallah önümüze hemen araba çıkmaz yani. Çıkarsa da yapacak bir şey yok, tamam. İstediğiniz radyo kanalını seçerek dinleyebilirsiniz. Hayır, istemiyorum. İstemiyorum kardeş. İstemiyorum ya. Geç. Tamam arkadaşlar, başlayalım. İnşallah kazasız belasız. Bismillah diyerek başlayalım. Evet. Yani oyunun grafikleri güzelmiş arkadaşlar. Bunu gördük buradan. Ee, şu anda adamımız yani Hulk yüzde doksan beş uykusu kalmış. Ya sabah sabah daha yeni uyandı. Ne uykusu?
yüzde doksan iki doksan bir de açmış arkadaşlar. Ya kardeşim evinde yemeği yeseydin gelseydin. Benim mi suçum? Evet arkadaşlar, devam edelim. Boş verelim bu Hulk'u. Ama Hulk çok güçlü. Evet arkadaşlar, devam edelim. Evet, keşke şarkı olsaydı. Siz de arkadaşlar isterseniz bir sonraki videoda işte yine yeni kargoyla şarkı açarız. Oo, yağmur mu yağacak acaba arkadaşlar? Ya kardeşimiz arkadaşlar, yani Hulk yüzde doksan e, uykusu gelmiş, yüzde seksen altı açmış. Tamam, ben sana Hulk sonra yemek veririm, tamam mı? Ben sana sonra yemek veririm. Sen de yemeğini yersin. Kargomuza devam ederiz. Kazasız belasız dedik. <laughs> Kazalı belalı oldu. Şaka yaptım arkadaşlar. Devam edeceğiz. İnşallah kazasız belasız. Kargomuzu sahibine göndereceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda kırk dokuz kilometre kalmış yani sahibine götürmemize. Siz de alttan kanala abone olmayı asla ama asla unutmayın arkadaşlar. Evet, şu ana kadar yanımızdan, yani önümüzde, arkamızda, yanımızda, sağımızda, solumuzda hiç araba yok. Çok sakin, sanki ıssız bir yolmuş gibi arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. Yani güzel. Bana göre güzel ya arkadaşlar yani. Aa, <laughs> böyle dedim, önümden araba geçti arkadaşlar. Adamın eline bak. Hulk sen yeşil olmaz mısın? Adam rengindeysin. Oo arkadaşlar, hava yağmurlu olacak değil mi? Yukarıda güneş varmış, tamam. Demek hava yağmurlu değil. Son anda Allah Allah Allah. Az kalsın çarpıyordum arkadaşlar, neyse. Devam edelim ve kargomuzu götürmeye devam edelim arkadaşlar. İki saattir hep aynı yerden geçiyorum arkadaşlar ya. Hiçbir şey değişmiyor. Hep aynı yerler. Hep ağaçlıklar falan. Hep aynı yer ya. Oy, güneş açtı, işte budur be. Güneş vardı da bulutlar böyle dağıldı. Evet arkadaşlar, işte bulutlar dağıldı. Daha güzel, daha açık bir hava oldu. Bu arada Hulk yüzde yetmiş yedi uykusu geliyor. Kardeşim uyku geliyorsa uyusaydın. Daha yeni uyandın. Ne uykusu? Abi de yüzde altmış beş açmış. Evine gidip şey alsaydın keşke ya. Yemek falan alsaydın keşke Hulk. Neyse, ben burada benzin doldurayım arkadaşlar. Şu arabayı çarpmayayım, dikkat edeyim. Evet arkadaşlar, burada mazot al diyor. Evet, zam geldi, zam. yüz yedi T L'ymiş, tamam, satın alalım, sıkıntı değil. Mazotumuz az olur, sonra yolda kalırız arkadaşlar. Kargomuzu da götüremeyiz, ondan dolayı diyorum arkadaşlar yani. Yoksa yani mazotumuz sınırsız olsa giderdik. Yani hiç e, nasıl desem işte benzin doldurma yerine falan gitmezdik hiç. Evet, yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hava sanırım yine, yine bulutlar geldi. İnşallah yağmur falan yağmaz. Bu arada arkadaşlar haftaya sınavım var. Video atamayacağım. Ne short atacağım, ne uzun atacağım. Derslerime çalışacağım. Sınava çalışacağım. yüz alacağım arkadaşlar. Siz de çalışın, yüz alın, tamam mı arkadaşlar? Bu arada yorumları sınav notlarınızı yazmayı unutmayın. Ben çok merak ettim. Ben de size yazarım.
Tamam, devam edelim arkadaşlar. Şu anda bulutlar yani çok böyle e, bir toplanmamışlar arkadaşlar. Parçalı bulut gibi bir şey arkadaşlar. Burada ağaçlarımız var. Evet işte. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Ee, bir radyo açalım dedim. Of, son anda. Ulan Hulk, ulan Hulk. yüzde kırk aç, yüzde altmış uykusu var ya. Hulk'un uykusu gelir mi? Hulk süper kahraman. Bu ne? Hiç yeşil yok. Bir gıdım yeşil yok. İnsan bir üstünü Hulk, Hulk'sun diye yeşil giyer, o da yok. Neyse arkadaşlar. Kırmızı ışık dışı yaptım, olamaz. Hayır.